Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey inceleyeceğiz. Twilight Forest modunu. Hemen girelim. İkisiydi, hangisiydi? Hı, şu. Buydu. Facecam'imi açayım mı? Kamera. Facecam'imi açtım. Açılırsa. Evet. Twilight Forest modunu inceliyoruz. Dur, Urgast nerede? Argast. Ben ona Ur diyorum ama okunuşu Ar. Argast. Ben ona Urgast diyorum. Açılmıyor. Kapat. Hı. Neyse. Dur. Şarjım 15'e düştü. Neredesin? Argast. Argast. Gitmiş. Sesi duyuluyor ama hala. Yok, bu sesi değil. Spamlıyor. Şu karaya çık. Yok, bu değil. Bu yandaşı. Arkadaşı bu. Küçük yandaş. Neyse. Gördüğünüz gibi Hydra var. Bunun iki tane yavrusu var. Nasıl oluyor? Yumurtası sayesinde. Yumurtasını elinizde alıyorsunuz. Koyuyorsunuz. 1-2-3 dakika bekledikten sonra onlar çıkıyor. O çıkıyor zaten. Ben iki tane çıkarttım. Bir tane Hydra öldürmüştüm. Ondan çıkmıştı. Bir de kendim koymuştum yumurtayı. Hydra'yı öldürünce yumurtası geliyor direkt. Şöyle. Şöyle yumurtası geliyor öldürünce direkt. Ben bir tane de böyle koymuştum. O yüzden iki tane doğdu. 2-3 dakika bekledikten sonra doğuyor. Bu da doğsun. Şimdi öldürmeyi kıyamam ben. Ya şunlara bakın ya. Yaramazlık yapıyorlar. Çok tatlılar. Ben çok sevdim. Büyüğünü de çok seviyorum. Buna sarılasım geliyor ha.
Buna da sarılasım geliyor. Küçüklerin elinde bir de Argast var ya, ona da sarılasım geliyor. Böyle tüyleri sanki tüyleri var gibi. Çok seviyorum ben onu. Dur, Argast. Bunaga, Lighorn, Urgast. Ha, bu Urgast. Argast. Hı. Argast. Koydum. Buna da sarılasım geliyor. Dediğim bu Argast. Argast bu. Sesi de çıkarıyor. Ses de çıkarıyor bakın. Gördün mü? Ana ikincisi de burada. Acaba bunun yavrusu yok. İki tane oldu. Artık herhalde bu çiftleşir. Evet. Evet. Evet, burada. Hydra az önce buradaydı. O işte buraya koyup bağlamıştım onları. Hydra yürümüş biraz. Dur, yukarıya çıkmadı. Bunlar herhalde yukarıya çıkmayı fazla sevmiyorlar. Hemen şimdi Twilight Forest'a gideceğiz. Bunu şeyini yaptım olmuyor. Ben burada denedim. Kırıp buralara çiçek koyup bunu kır. Öyle olmuyor. Bunu istemeniz lazım. Böyle içine şey atmalı. Öyle olmuyor. Bunu hemen nasıl gideceğinizi söylüyorum. Portalını isteyeceğiz. Slash give <clears throat> at p 57 2 nokta üst üste Twilight, ondan sonra alt tire ve portal yazıyorsunuz. Bunu yanına boşluk bırakıp 64 tane de isteyebilirsiniz böyle ama ben bir tane istemeyi tercih ediyorum. Evet. Şunu şöyle alalım. Ha, geldi mi? Evet, bu.
Bunu böyle elmas atıp hemen bunu koyun, böyle oluyor. <laughs> Böyle yapın siz. Yoksa başka olmuyor başka. Evet. Hemen gidelim. Bu arada burada böyle end gibi gözüküyor. Giriş ekranı. Neden bilmiyorum. Onu da herhalde yaparlar. Bir zamanda yeni modu geldi mi? Normal gerçek modu geldi mi? Telefona da modu geldi mi? Bu modu ama yani hepsi yok. Böyle iniyorsunuz böyle. Evet, burada direkt Naga çıkıyor karşınıza. Ben bir kere oynamıştım. Gene böyle Naga çıkmıştı. Burada oluşacak. Bak, buraya girdiğinizde oluşuyor. Aa, oluştu. Oluştu bak burada. Bak. Ben bir clear çekeyim. Oyunu kastırıyor. Neyse. Arkadaşlar ben telefonu şarja takıp geliyorum. Evet. Aşağıda şarja taktım. Acilen takmaya taktım. Yoksa şarjı bitecekti. Şimdi Urgast'a gidelim. İlk önce Hydra'ya bir gidelim. Bak burada Twilight Lich var. Witch. Gidelim. Bu arada Twilight Forest bir yerden sonra böyle bitiyor. Kesiliyor. Ha, Hydra'ya geldik. Burada Hydra. Ha. Bak geldi Hydra. Hemen şurayı ben düzeltmeye çalışıyorum. Düzeltemiyorum. Burayı böyle düzelteceğim ben. Burası daha büyüktü.
Ne oluyor lan? Lan. He. Reklam Ha. Az önce reklam çıktı, o yüzden böyle bir şey.
Ekspresi olması çok ilginç.
Kafasını şeye sokuyor. Bu arada bunun yarı canı bittiğinde şu iki kafası gidiyor. Bir kafalı dinozor oluyor. Hani kanatları yok ya. İki kafası da gitti mi dinozor oluyor. <laughs> Dur.
Kar fırtınasında biraz zor oldu ama biz de başardık.
Hı. Şöyle.
Anlaşıldı. Bizi merak etmeyin.
Şimdi gidip Borat'ı kontrol etmeliyiz.
İşte burası. Üstelik çok sağlam bir kapı. Hı? Belki dediğim gibi esnek bir geçiş çok gelişmişti. Değil mi? Kapımızı çalıştırmanın tam zamanı.
Ne?
Şimdi hangi yöne gideceğiz? O zaman düz devam edelim. Çıkışta nerede olduğumuzu anlayabiliriz.
Burada ne arıyorsunuz? Neden geldiniz?
Hoppa! Bumba! Ha? Hükümdar Horaz. Biz de uzun zamandır sizi arıyorduk.
Kar gözcüsü Melis'a konuşarak öldürmeye çalışıyordu.
Cesur Duru halkı ve Rulla sayesinde son anda kaçabildik. Kaçmak için bu süreci kullandık fakat gözcü bize yetişti ve Trio zirvesini ele geçirdi.
Merak etmeyin, biz onu etkisiz hale getiririz.
Bundan şüphem yok ama asıl endişelenmemiz gereken kan gözcüsü değil.
Şöyle bir yer. Toprağı yiyor herhalde bunun şey.
Duygu ve illüzyon gözcüleri. Onlar Borra'nın en tehlikeli gözcüleri değil.
Şöyle.
Olsun, bir yerleştirde onları da yakalarız. Aynı zamanda kardeş olan bu ikiliyi yenmek neredeyse imkansız. Eğer güçlerini kullanırsa bunu ancak ben başarabilirim.
Biz ne pahasına olursa olsun size yardım edeceğiz.
Fakat saygı duyarım ona. Sen doğru istiyorsun. Artık çok yaşlandım. Güçlerimi kullanmak beni daha da bitkin düşürecektir. Bunu göze alıp almamakta tereddüt ediyorum doğrusu.
Siz üzülmeyin. Biz birlikte her şeyin üstesinden gelebiliriz.
Cesaretinize hayranım ama Bal diyarı bekleyen felaketler giderek daha da yaklaşırken yapabildiğim tek şey bir köşede beklemek.
Ne şöyle.
Arkadaşlarımızı asla yalnız bırakmayacağız.
Neyse. Buraya yaptık.
Söz veriyoruz. Siz hükümdar Bora'yı korumaya devam edin.
Argast'ta Hydra'yı gördünüz. Argast'a gidelim. Argast şuradaydı. Evet. Argast. Şimdi gelecek. Evet. Argast. Bunu ben çok seviyorum dediğim gibi.
Bu bizim bir parçasıydı.
Bunun şeyini yaparsak Twilight Forest Mod Survival'ını, Twilight Forest'ın içinde yaşamayı, Burgas'ta geleceğim. Twilight Lich, Witch, Naga, ondan sonra Hydra. Yani her şey Twilight Forest'taki bütün bossları alacağım ben. Lan kayboldum sandım. Yürü yürü. Sandım. <laughs> Evet. Öyle yapacağız. Şimdi normal modunda, yani gerçek modunda şey vardı. Ve Urgast öldürme şeyleri vardı.
Birlikte sıkı hapsedene kadar öyle. Ama
Evet. Şimdi onları yapacağım. Canavar canlandırır. Bunlardan can alsın istiyorum ben.
Yoksa beni durdurmak için kullanacaksın.
Şöyle. Biraz can alsın.
Ben ve kardeşim tüm güçlerine sahip. Fakat çok yaşlandığım için gücümü kullanmaktan korkuyorum. Bu kadar olduğunu bilmiyordum.
Birazcık daha. Çünkü güç aldığını göstersin. Çık daha. Büyük olsun. Şuraya da son bir tane. Aldığınızı belirlesin diye böyle yaptım. Güç aldığını göstersin. En çubukları koydum. Bu arada Urgast gitti. Nereye gitti? Gitti Urgast. Baya baya yukarıya gitti. Şu taraf. Şurada. Birazdan çıkacaklar. Baya baya gitti. Yukarıya. Baksana ağlıyor. Hı. Evet. Hani böyleydi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.